Herkese merhaba, ben SAYGIN SENER. Bakü'den selamlar. üç gün boyunca Bakü'yü gezeceğiz. Buranın yerel lezzetlerini tadacağız ve güzel mekanlarını gezeceğiz. Buraya dün gece Ankara'dan e, Bakü'ye Azerbaycan Hava Yolları'yla ait bir uçakla geldik. Azerbaycan Hava Yolları'na ilk defa ben seyahat ettim. İlk deneyimim güzel. E, fiyat olarak hesaplıydı. E, İzzet ikram olarak da güzeldi. Yaklaşık iki saatlik bir yolculukla geldik. Bakü'de Haydar Aliyev Havalimanı'na iner inmez e, para ihtiyacımız oldu. Bir bankamatikten elli e, manat çektim. Onun dışında e, şehre gelmek için Haydar Aliyev e, Havalimanı'ndan üç seçeneğiniz var. Bunlardan birincisi e, oranın yerel taksileri. Londra'daki e, taksilere benzeyen şirin taksileri var. Bunların fiyatı elli manat şehre gelmek için. Onun dışında bir otobüs sistemi var. Belediye otobüsü. Oradan kart alıyorsunuz ve bu kart sayesinde e, bu otobüsü kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda o kartla metroya vesaire de binebilirsiniz. Onun fiyatı da bir nokta üç manat. Biz üçüncü alternatif olarak e, Bolt uygulamasından taksi e, çağırmayı düşündük. Bu uygulamadan taksi çağırırken e, yanımıza biri geldi. Aslında fazla o elli manatlık taksilerden fazla da uzaklaşmadık. Eğer şehir merkezine gidiyorsanız sizi götüreyim dedi. Onunla pazarlık yaptık. on yedi manata kaldığımız otele geldik. Bakü'de ilk durağımız İçeri Şehir. İçeri Şehir surlarının içinde olan eski şehir. Ee, burada kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra da İçeri Şehir'de bulunan mekanları gezeceğiz. Bize sadece kahvaltı yapmak istemedik. Yani buranın yörel lezzetlerini yetmemiz lazım. Gelirken şöyle bu mekanı gördük. Mekanda ablam gutap yapıyor. Aynı zamanda lokumlar vesaire var. Gutabımız geldi. Bu otlu ve e, peynirli. iki tane farklı peynirle yaptı abla. Çok güzel.
Tam ben.
Kız Kalesi'nin en üstüne çıktık. Çok eski tarihte yapılmış. Milattan önce on ikinci yüzyıla kadar dayanıyor. E, niye yapıldığı tam olarak bilinmiyor. Yani ilk amacı ne için yapıldığı bilinmiyor. Muhtemelen önce başka başka amaçlar için yapılmış. Daha sonra değiştire değiştire bu hale gelmiş. E, daha önce ateş tapınağı, yani Mecusilerin tapınağı olduğu söyleniyor yapıldığını. Daha sonra değiştire değiştire bu hale geliyor. on dördüncü yüzyılda artık savunma amaçlı kullanılan bir kaleye dönüşüyor. Günümüze de kadar geliyor. İsmine gelince de Kız Kalesi, Şah'a, bir şah bir kızı seviyor ve onun için e, buraya onun adı verdi. Yani en e, akla yatkın e, hikayesi bu. Yani kadın diyor ki evi üstüme yapmazsan evlenmem. E, şah da zengin tabii, buranın şahı. Koca kaleyi eşinin üzerine yapıyor ki evlenebilsin. Ona da Kız Kalesi deniyor. Cuma Camii de ilginç. on ikinci yüzyıla kadar bir Zerdüşt tapınağıymış. Daha sonra burası da cami haline çevrilmiş. E, bu tür binaların yani özelliği şu. Yani çok eskiden beri bir mabet olarak kullanılması. Şimdi bu Azerbaycan'ın yüzde seksen beşi Şii. Bunlar da Kerbela'dan gelen taş. E, Şiiler ker, alnımız temiz toprağa değsin diye bunları secde edeceği yerde alnlarının olduğu yere koyuyorlar ve bunların üzerine secde ediyorlar. Selamünaleyküm. Şimdi burada gezerken bir arkadaşımızla e, ta, karşılaştık. Tur rehberiymiş kendisi. Aslında tur rehberi burada hani çok böyle özel bir meslek değil. E, çok dil bilince yaptıkları bir iş. Bize söylediği şey şu. Buradaki E, kardeşlerimiz kendilerine Azeri denmesini istemiyorlar, beğenmiyorlar. Yani ötekileştirme gibi. Sen Azeri misin dediğin zaman farklı bir millettenmişsin gibi düşünüyorlar. Ha, biz de Türk'üz diyor. Azeri kelimesini beğenmiyorlar. Ve e, Ermeni kelimesi de burada küfür olarak kullanılıyormuş. Eğer birine kavga ettikten sonra en son kavgadan sonra sen Ermeni misin? İşte Ermeni soyu gibi kullanılıyormuş. Yani Ermeni kelimesini de burada eğer kullanırken çok dikkatli olun. Bu kelimeden hoşlanmıyorlar. Aa, piyano işte bak, bu piyano da çok meşhur. Çalıyor mu?
Yo yo yoxdur, dilləri yoxdur.
Ha, dillerin.
Belə şəkil çəkdiririk.
Anladım, tamam. Ben de bu piyano burada nasıl kalıyor diye düşünüyordum yağmurda, karda, kışta. Demek içini söküyorlarmış. Sadece dışı var. Daha sonra içinde kuruyorlar. Çekiyor şu an, çekiyor.
Selam, nasılsınız?
<laughs> Siz Azerbaycanlısınız.
Ha, biz...
Bakü'de mi oturuyorsunuz?
Evet, evet.
Oo, çok. En çok Bakü'de neyi seviyorsunuz? Yemek ne? En sevdiğiniz yemek?
Ben e, yarpak dolması.
Yaprak dolması.
Yani sarma. Sarma var mı?
Sarma. Evet.
Sarma.
Bir numara.
Bir numara sarma.
Pilav. Başka sen? Pilav. Hamburger. Ama Azerbaycan yemeği değil ki hamburger.
Burada satılıyor.
Satılıyor macun.
Lütfen abone olun bu videoya.
Heh. Arkadaşlar bakın söylüyor. Kanalımıza abone olalım. Bakü, Azerbaycan'ı seviyor musunuz?
Evet.
Burada kalacak mısınız? Türkleri biz de seviyoruz ya Türkleri.
Türklərlə qardaş.
Burada mı çalışacaksınız? Başka yere gidecek misiniz? Yani meslek mi?
Başka. Burada.
Niye? Başka yer?
Burada okuyor.
Başka yere gideceksiniz. Yani Avrupa mı? Rusya mı? Moskova?
Burada.
Almanya.
Burada okuyup burada çalışacak.
Ha, sen burada çalışacaksın ama git, git, sen de burada çalışacaksın ama sizler gideceksiniz. Neden gitmek istiyorsunuz? Para çok. Azerbaycan'da yok mu?
Var ama Almanya'daki gibi değil.
Değil. Daha ferah. Ha?
Razin çocuklarına selamlar.
Hadi bir selamlar.
Razim'e buradan
Teşekkürler. Çok sağ olun. Bir ufak büfeye rast geldik. Nuş olsun. Burada gutaplar, yani bizim aslında biz buna D börek derdik bizim kendi Adana'da. Ve altta da peraşki, bu patatesli, dışı kızartılmış, içine de sos dökülüp yenen bir şey ama şu an yok. Sadece etli ve e, otlu gutap var. Ondan alacağız, onun tadına bakacağız.
Hı hı. Bakü'de ilk Bakü çayımızı içiyoruz. Filarmoni Parkı'nın yukarısında bir bahçeye oturduk, çay söyledik. Ama bardak çay yok. Sadece e, şey demlikte getiriyorlar. Çaya beş manat dediler. Safranlı. Yani açıkçası bana çok hitap eden bir çay değil. Ben daha çok bergamatlı, biraz daha aromalı çayları seviyorum. Daha çok bana e, daha hafif geliyor. Yani daha içinde aroma yokmuş gibi geliyor.
Aslında limonlu gibi. Ben limon koymamama rağmen bayağı limonlu.
Yani şey var ama çok belli bir tat yok.
Sade.
Sade. Evet, sade çay daha güzel.
Sen bunu al, bunu al.
Bardaklar yalnız ağır, kristal. Gösterişli. Azerbaycan İnce Sanat Müzesi birçok tablonun bulunduğu güzel bir müze. Özellikle Orta Çağ Rus ressamlarının ve yakın dönem Azerbaycan ressamlarının resimleri bu müzede sergileniyor. Resim yapmayı seven insanlar varsa burayı muhakkak görmeleri gerekiyor. Şirvanşahlar Sarayı kompleksi aslında birçok binadan oluşmakta. Ee, bunların her biri ayrı ayrı bina. Şirvanşahlar buranın aslında e, Selçuklusu diyebiliriz. sekiz yüzlü yıllarla bin dört yüzlü yıllar arasında burada hüküm sürmüşler. Daha sonra e, Safevi Hanedanlığı, yani İran buraya geldiği zaman artık ondan sonra da şey olmamış. Burası başkent olmamış Bakü. Yani başkent olarak burayı ihtişama getiren e, tarihteki yer Şirvanşahlar dönemi olmuş. Bu da bir cam penceresi. Burada tabii alınmış, konulmuş, getirilmiş ve burada renklendirerek sanat yapılmış. Burada da ilginç bir şeyleri var. Bıyık kabı, bıyık maskesi diyelim. Bıyıkları yatarken şekil alsın diye bunları bağlayıp öyle yatıyorlarmış ki o bıyıkları böyle pala bıyık gibi görünsün.
Sarayın duvarının olduğu yerde bir anıt yapmışlar. Bu bin dokuz yüz on sekizde Ermeni komitelerince kurşuna dizilen Azerbaycanları gösteriyor. Çünkü o zaman Birinci Dünya Savaşı'nın tam sonu ve Ermeniler burada da bir etnik temizlik yapıyorlar ve Azeri Türklerini, Azerbaycanlıları burada kurşuna diziyorlar. on iki bin kişi öldürülmüş. Bunun canlı tanığı da buradaki kurşun izleri. Evet.
Çok sıcak.
Ekmek lezzetli. Bu şerbetimizin adı Zohal. Zohal ekşi, mayhoş bir tadı var. Buna da Feyha. Feyha'nın da tatlı bir tadı var. Yani üzüm, içinde diğer aromatik, e, bitkilerin olduğu bir tat veriyor. E, işte eğer şer, şekerli bir şey isterseniz Feyha veya, e, ekşi bir şey isterseniz Zohal tercih edebilirsiniz.
Mən biraz əlavə edirəm.
Hı hı.
İstəsəz ayrı yeyə bilərsiniz, istəsəz bərabər.
Ha, anladım. Tamam.
Nuş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Pitimiz geldi. Aslında pitin içine ekmek doğranıp ekmekle beraber önce suyu yeniyor. Ondan sonra da kendisi yeniyor. Bu da düşbere. Bunun yanında sirke geldi. Bu da kaynana beğendi. Kıymalı, içinde hamur var sanırım. Ya da patlıcan söğürme. Bakalım. Evet. Patlıcan söğürme. Bunların tadına bakacağız.
Döküyorum.
Dök.
Evet. Yani bizim Adana'da yapılan yüklük çorbasına benziyor. Sadece onun salçasız hali. İçine biraz daha sirke döşeniyor. Ama şu piti, suyu acayip bir şey. Çok güzeldi. Bakayım kendi yemeğine. Evet. Piti gerçekten çok güzel. Tadı efsane. Ben bir numaraya pitiyi koydum. Yemekten sonra da bir tane baklava söyledik. Şöyle küçük bir tane bir tane baklava geldi porsiyonda. Baklava da e, cevizli, ceviz ezmesi gibi, içi bol ceviz ezmesi gibi. Kalburabastı, şekerpare gibi bir şey. E, bol şerbetli. E, yani bizim bildiğimiz baklavalar, alışkın baklavalardan değil. Ama bunun da kendine göre çok güzel bir tadı var. E, Azerbaycan Edebiyat Müzesi'nin Eskişehir'le, yani İçeri Şehir'le e, Nizami Caddesi arasında bir yerde olması da çok önemli. Demek ki insanlar, Azerbaycanlılar sanata önem veriyorlar, şiire önem veriyorlar ve böyle işlek bir yerde, insanların geçtiği bir yerde böyle bir bina yapmışlar ve insanların da orada hayatlarını koymuşlar. Bence bu yönden e, Azerbaycanlıların sanata ve şiire verdikleri önem ortaya çıkıyor. Bunun hemen arkamızda da Nizamiye Caddesi'ne ismi veren Nizami'nin heykeli bulunmakta. Hoş bulduk. Burası güzel bir pastane. Pastaneden tatlarımızı aldık. Ee, şuradan ekler aldık. Onları deneyeceğiz. Tanesi bir kırk. Ve şuradan bir tatlı aldık. Bu da sekiz. Yani şakarbura sekiz manat. Hı hı. Burada. Beğendin mi? Güzel mi?
Badem ezmesi şeker.
Hı hı.
Dışında da halkalı.
Hı hı. Nasıl bir şey?
Yani ikramlık güzel.
Şeker. Anam bismillah. Şeker bura. Şeker bura değil mi abla bu? Evet. Şeker bura. Hmm. Bismillah.
Hediyelik alınabilir yani.
Hmm. Güzel. Bakü'de bulunan Tazepir Camii de bin dokuz yüzlü yılların başında yapılıyor. Bunu bir kadın yaptırıyor. Yani ona parasını o veriyor. bin dokuz yüz yirmi beşte yalnız kapatılıyor. Sovyet rejiminde burası kapatılıyor. bin dokuz yüz kırk yediye kadar ibadeti kal yapılmıyor burada. bin dokuz yüz kırk yediden sonra ibadet devam ediyor. Çok güzel bir avlusu var. Aslında akşamüstü gelsek çok daha güzel olabilirdi.
Akşam hava kararınca Bakü'nün meşhur caddesi Nizami Caddesi'ne geldik. Burası trafiğe kapalı bir cadde. Ee, ve sağlı sollu dükkanlar var. Aynı bizim İstiklal Caddesi gibi. Aslında Bakü birçok noktada güzel olan her şeyi ne varsa almış. İşte Londra'daki taksileri almış. İşte dönme dolabı almış. Venedik benzeri bir park yapmış. İşte burada İstiklal'in caddesi güzel. Onu almış, kendine böyle bir güzel cadde yapmış. O yönden Bakü'ye ne güzel varsa onu getirmeye çalışmışlar. Palet isimli güzel bir pastaneye geldik. Yine Nizami Caddesi'ne yakın bir yerde. Güzel tatlıları var. Ve kahve içeceğiz.
Tabii bugün biraz yoğun geçti, biraz boş vitrinimiz aslında daha dolu oluyor.
Evet. Pazar günü olduğu için yoğun geçti.
Evet, biraz cumartesiden de çıktık. Evet, biraz yoğun geçti.
Evet.
Genel olarak daha dolu oluyor.
Daha dolu. Hemen mutfağınız arkada abi sizin.
Sütlaçlar bitti. Hemen açık mutfak ama rahat rahat.
Evet.
İnsanlar görüyor.
Görüyorlar.
Evet, evet. Hiç problem yok.
Evet. Neyiniz meşhur abi? Neyi tavsiye edersin?
Napolyonumuz meşhur, o kalmadı. San Sebastian iyi gidiyor.
Evet.
E, sütlaç. Bu üçü en çok sattığımız ürünlerden.
Napolyon
Napolyon'u şimdi yapacağım, koyacağım. Antep fıstıklı çilekli.
bu tatlı da Napolyon diye bir tatlı. Kat kat. Arasında çilek var. Antep fıstıklı e, pasta kreması var. Üzerinde gene çilek marmelatı gibi bir şey var. Sosu var diyeyim. O şekilde yapılmış bir pasta. Kıtır hamurların arasında e, biraz şeye benziyor. Dubai çikolatasının harcına benziyor. Çilekle beraber tat farklı olmuş. Palette kahveler olsun, tatlı olsun. Gerçekten güzeldi. Ee, akşam artık kapanışı yaptık. Tatlımız da gerçekten güzeldi. Tıka basa doyduk. Bu yemekle beraber videonun sonuna geldik. Yarın gene Azerbaycan'dayız. Azerbaycan'la Bakü'de bir tur aldık. Turla beraber geleceğiz. Oradaki videoları da deneyimlerimi de paylaşacağım. Ee, o videolara görüşmek üzere.